Herkese yeni bir videoda merhaba arkadaşlar. Bugün patlatma çekiyoruz tarlalara. Şimdi traktörü size ben arka kameradan göstereceğim. Hem 6040 bir de yüzlük çekiyor. TD100 de Blue Master. 11'li patlatma var. Yani 15'li patlatma var aslında bunda. Ama bu 15'li patlatma biraz dengesiz olacağı için tarlanın içinde daha önce sürülmemiş bir yer çünkü. 11 olarak çekiyoruz. Diğerleri pistonla havada. Şimdi size yüzlüğün de arkasındakini göstereceğim. Hem de bunun arkasındakini. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör New Holland 6040 121 beygir traktör. Aslında 130 beygir diyen de var. Şöyle arkasındaki patlatma 15'te, şöyle biraz daha uzaktan çekeyim. 15'li bir patlatma yalnız tarlada indirdiğimiz zaman dengesiz olabilir, bazı yerden kayabilir diye iki pistonlu havada 4 tanesi 11 patlatma olarak şu an çekiyor. Şöyle bir ortada pistonu var. Bunları kaldırıp indiriyoruz. Normal tarlaya aktarma yaptığımız zaman bunları indiriyoruz tabii. Sürülmüş tarlaya geçtiğinde bunlar iniyor. Çünkü dengesiz olmuyor o dönemde. Bundan daha başka anlatacağım ne var size? Şimdi birazdan tarlaya da gireriz. Oradan da ben size görüntüleri gösteririm. Biz şimdi bununla buğday yerini hazırlıyoruz. Kobli çekeceğiz bundan sonra. Patlatmadan sonra tabii ki. Bir kobli çekip bırakacağız. Şimdi o zaman arkadaşlar tarlaya gidelim. Zaten yüzlük tarlada çalışıyor. Hem onun arkasındakini de ben size göstereyim. Hem de yaptığımız işlemleri görelim orada. Hadi o zaman tarlaya geçelim. Şimdi arkadaşlar burada kontrolleri buradan yapıyoruz. Traktörün indirip kaldırması buradan. Arka kolları. Şimdi üst düğmeye bastığımızda arka tarafı kaldırıyor. Şimdi böyle hızlı kaldırıp indirmek için de şurada ayarları var. Biz bunları biraz daha yavaşa aldık. Çok hızlı kaldırıp indirmesini istemiyoruz. Çünkü aniden indirir falan zarar yapar. Şimdi gidelim. Zaten hemen çiftliğin karşısındaki tarlaya geçeceğiz.
Traktörün vitesleri de buradan arttırılıyor. Tavşana bastığımız gibi hızlanıyor zaten. Şimdi yolumuz biraz uzun sürecek. Ben tarlada tekrardan açarım arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar bu gördüğünüz işlem bizim daha önce parçalamış olduğumuz sapları hem toprağın içine kaybetmek hem şu gördüğünüz hatları kaybedip buğday hazırlığına, yani buğdaya hazırlamak bu tarlayı. Biz buraya derin patlatma çekmiyoruz. Normal 15'li patlatmamız var. Traktörün arkasında gördüğünüz gibi. Ondan çekiyoruz buraya. Hem hatlar dağılsın hem şu saplar ölsün diye. Şimdi bu saplar tek bununla ölmez. Yapmamız gereken işlem bundan sonra bir kobli çekeceğiz. Zaten bu saplar dibinden gevşediği için direkt şöyle çektiğimizden çıkacaktır. Yani koblinin bıçakları bunu çıkaracaktır yerinden. Şimdi kobli işlemini de ben size daha sonra göstereceğim. Şu an yaptığımız işlemler bunlar. Dediğim gibi buğday zaten aşırı derecede derin bir sürüm istemeyen bir bitki. Biz normal bir sürümle buğdaya hazırlıyoruz tarlayı. Şimdi burada yaptığımız işlemler dediğim gibi patlatma. Bizim normalde patlatmamız 15'li. Ama dengesiz olacağı için şimdi hatlar var. Bir de onun bacakları pistonlu. Piston kendi kendine havaya kaldırmasın diye. 11 olarak çekiyoruz şu an. 11'li patlatma olarak çekiyoruz bunu. Şimdi bundan sonra bir işlem yapacağız. Kobli çekeceğiz. Kobliyi belki bir defa çekebiliriz. Mesela sürümü böyle yaptık. Karşıya doğru yaptık. Kobliyi bu tarafa doğru yapabiliriz. Çapraza doğru yaparız. Öyle yaparsak daha iyi. Saplar hem parçalar hem de çıkan ufak bir kersekler var. Zaten bunlar şu an kersek ama sert kersek değil. Yani bildiğiniz yumuşak çamur gibi bir şey. Bunları kobli daha iyi eritir. Şimdi birazdan yüzlük de gelecek arkadaşlar. Ben onunla da görüntü alacağım size. Hem bahsetmiştim, o da 11'li, bu da 11'li. Hem arasındaki performansı da görürüz. Şimdi gidelim yavaştan o tarafa. Tarlaya hamur gibi yapıyor. Arkadaşlar yüzlüğün arkasındaki bahsettiğim 11'li patlatma da bu. Şu an bunlar çekiyorlar.
Şu an aşırı derecede rüzgar var. O yüzden traktörün gölgesine geldim. Sesim anlaşılmıyorsa kusura bakmayın. Yüzlüğün arkasındaki bahsettiğim patlatma o. 11'li. Şimdi 6040'la yüzlük ikisi bir çekiyor. Çok süratli gitmiyorlar. 6047. viteste gidiyor. Yüzlükte ikinci viteste gidiyor. Normal bir şekilde sapları dağıtacak bir şekilde yapıyorlar. İki traktör arasında 20-30 beygirlik bir güç var. Güç farkı var yani. Ama yüzlük hiç fark ettirmiyor onu. Baktığınız zaman hemen hemen aynı arkasındaki patlatmalar. 6040 ile yüzlüğü. Ama çekiş performansı çok güzel. Şahane. Hele bizimki de ince teker. Bunun bir de balon lastiği olsa daha iyi çeker. Hem birbirlerine kesim atarak gidiyorlar. Öyle iş daha çabuk bitiyor. Avarelik olmuyor yani.
En iyisi o geldiğiniz yere bak.
He. Şimdi 7. viteste rahat rahat gidiyor.
Yok traktör ha.
He.
Zaten diye gidiyor. Altıyla gitmez ki.
He.
Adam bitirişin altıyla.
Gördüğünüz gibi traktör çalışmaya devam ediyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha iyi videolarda görüşmek üzere.